Tavşan gider dikine, bal mı sürdün götüne asabi, tatlı geldi sikime. İplerine sokarız asabi. Arabadan inmem diyor, faytona binmem diyor. Bacakları omzumda, hala vermem diyor. Asabi göt oğlanı, portakalı soyamadım, tadına doyamadım. Asabinin içine akıttık da doyamadım. Gemi gelir açıktan, kancık asabi sikerler açıktan. Balık yenir kılçıkta, asabi götür yürüyemiyor basurdan.
Aspirin abi asabi, asabi soktuk yatır.
Kazanın kapı gibi, senin için bekledim kazmanın sapı gibi. Asabi siktik gemi gibi, oldu vapur gibi. Göt olanı göt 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 asabi. Tavşan gider dikine, bal mı sürdün götüne asabi. Uh, uh, uh. Tatlı geldi sikine, İplerine sokarız asabi. Aa, aa. Arabadan inmem diyor, faytona binmem diyor. Bacakları omzumda, hala vermem diyor. Asabi göt oğlan, portakalı soyamadım, tadına doyamadım. Asabinin içine akıttık
Doğru midenim açıktan, kancık asabi sikerler açıktan. Balık yine kılçıkta, şu asabi götü yürüyemiyor basurdan. Ah ah. Aspirin hapı gibi, asabi soktuk yatı gibi. Kızılı kapı gibi, senin için bekledim kazmanın sapı gibi. Asabi siktik gibi gibi, oldu vapur gibi. Göt olanı göt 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 asabi.
Tavşan gider dikine, bal mı sürdün götüne asabi. Tatlı geldi sikine, İplerine sokarız asabi.
Asabi siktik gemi gibi, oldu vapur gibi. Göt olanı göt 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 asabi.